Selamlar. Arkadaşımız, iPhone 8 Plus ile Samsung A24 modellerini karşılaştırmamı istemiş. Ben de buna istinaden, 3 dakikalık kısa bir video ile, kendi yorumumu da dahil ederek, bu kıyaslamayı yapmak istiyorum. Videolara göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür ediyorum. Like atarak desteklerinizi iletmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. iPhone 8 Plus modelinin 2017, A24 modelinin ise 2023 yılında piyasaya çıktığını hatırlatalım. Karar verirken, bu detaya dikkat etmenizde yarar var, özellikle elektronik cihazlarda, planlı eskitmenin olduğunu belirtelim. Bu nedenle, en güncel cihazı almak, uzun yıllar kullanabilme açısından çok önemli. Birçok uygulama geliştirici de, eski cihazlara güncelleme göndermeyi kesmekte. Gelelim, cihazların özelliklerine. Şu anda, ortalama satış fiyatları, birbirlerine çok yakın gözükmekte. Tabi, iPhone modelinin sıfırını bulmak, biraz zor. A24 modelinin öne çıktığı ilk önemli nokta, ekran kalitesinde. Süper AMOLED ekran teknolojisine sahip olduğu için, 1000 nit ekran parlaklığına çıkabiliyor. Bu durum, gün ışığında yansıma ve parlama sorunlarını ortadan kaldırıyor. Ayrıca, 90 Hz ekran yenileme hızı, önemli avantajlarından. iPhone 8 Plus ise, IPS ekran teknolojisine sahip olduğu için, maksimum, 650 nit ekran parlaklığına ulaşabiliyor. Bu durumda, özellikle açık havada, cihazın ekranını görmeyi zorlaştırıyor. iPhone modelinin ekran yenileme hızı da 60 Hz. Samsung A24 modelinin, açık ara önde olduğu nokta, batarya kapasitesinde. 5000 mAh'lik bataryaya sahipken, iPhone 8 Plus sadece, 2675 mAh bataryaya sahip. A24'te 25 Watt hızlı şarj desteği varken, iPhone modelinde, 15 Watt hızlı şarj desteği bulunmakta. iPhone 8 Plus modelinin, bu kısımda, öne çıktığı tek nokta, kablosuz şarj desteğinin bulunması. A24'te bu özellik bulunmuyor. Kamera noktasında, A24, 50 megapiksel, iPhone 8 Plus ise, 12 megapiksel ana kameraya sahip. A24, Full HD, iPhone 8 Plus ise, 4K video çekebiliyor. Kamera noktasında, 5 yıl öncenin cihazı olmasına rağmen, iPhone 8 Plus modelinin, geride kaldığı söylenemez. A24'te Nightography, yani, gece fotoğraf çekimleri daha başarılı ve ön kamerası biraz daha iyi. A24, 6 nanometre üretim teknolojisi, iPhone 8 Plus ise 10 nanometre üretim teknolojisine sahip. A24'te hafıza kartı desteğinin bulunması önemli. A24'ün mono hoparlöre sahip olması da bir dezavantaj. iPhone 8 Plus modelinde suya ve toza dayanıklılık bulunması da önemli bir avantaj. Sonuç olarak, 4 yıl sistem, 5 yıl güncelleme garantisine sahip olan A24 modelini seçmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Son karar sizin. Sizlerden de bu cihazların karşılaştırılması noktasında yorum bekliyorum.